Ding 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 ding. Hepinize merhaba. Bildiğiniz üzere Twitch'te kreatif yani yaratıcılık bölümü açıldı ve bunun üzerine saatlerdir, günlerdir, haftalardır değil günlerdir süren bir Bob Ross akımı var. Bob Ross kanalı. Bob Ross tanımayanlar için Bob Ross ünlü bir ressam. Kendisi yanlış bilmiyorsam bin dokuz yüz doksan beş yılında geçti gitti bu dünyadan. Onun anısına mı artık Creative kanalının açılışı için mi Bob Ross yayınları devam etmekte. Bunun üzerine ben de ne yaptım? Eren durur mu? Yapıştırmış. doksan doksan, doksan seconds değil. doksan second portraits. doksan second değil. doksan seconds olman gerekmiyor. Neyse doksan da değil zaten. ninety seconds portrait'te karşınızdayım bugün. Ama onun öncesinde Bob Ross afrosu olmadan bu iş olmaz. Herhalde Bob Ross'tan başka her şeye benzedim. Kulaklık da, kulaklığı içeride mi taksam? Şimdi oldu mu? Vallahi oldum. Ekranlara sığmıyorum. Aman aman. Hemen o zaman çok uzattık. Artık yeter. Start working diyelim. Eren durur mu? Hı, Eren durur mu? Yapıştırmış. Hemen mixliyorum seni. Beyaza birazcık. Şöyle sarı olmadı. Birazcık siyah, birazcık beyaz deyip abimin rengini tutturdum mu ben? Tutturdum. Hemen kafasını çizerek başlıyorum. Ama adamın kafasını. Hemen yanlış pis pis şeyler anlamayın. Mükemmel bir kafa çizdim. Hemen şuradan mix'ten yapıştır yapıştır yapıştır. Benim abim sarışın. Hemen şuradan saçına ekledim. Kesinlikle on numara bir çalışma oluyor gibi. Belki şurada mixliyorum seni de, siyah ol siyah kaş göz için. Belki şurada adamın ufak ufak gözleri kaşları vardır. Onları da ekleyelim. Sürem dolmak üzere. Çirkin garabet burnunu da ekledikten sonra hemen kalın brush'ımı alıp fırçamı alıp ben senin ya sanırım best. Sanırım dünyanın en güzel portresi oldu bu. Hemen şuradan hızlı hızlı bir şekilde maviyi birazcık açarsak eğer eh yakın oldu gibi. Ben senin bacaklarında yaptım mı? Eh, mamma mia, la mamma mia, si importante, best portretto. Next. Next diyorum ve bana üç dolar veriyor. Teşekkür ederim. Sen kimsin?
Hey.
Octodad geldi. Octodad, ben şimdi senin rengini nasıl tutturayım gülüm? Hani basayım şöyle kırmızıyı. Vallahi tutturdum. Hemen kafasını tekrar kafasıyla başlıyorum ki bir diklet kafasıyla başlıyoruz. Octodad çizmenin en kolay yolu budur. Diklet kafasıyla başlarsınız. Attır attır, keşke paint bucket olsaydı da paint'ten hemen bunu yapıverseydik gari. Ben beyazımı almışım fakat şu an acaba çok mu pişmanım? Hemen gözünü yapıştıralım. Mükemmel bir göz. Hemen göz bebeğini kondurayım ve kırmızı Bas kırmızıyı, bas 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 bas. Kırmızı bize çok lazım olacak çünkü kendisinin mükemmel dolgun dudakları var. Hemen beyazdan tişörtünü de yapalım biz Okta dedimizin. Şuradan vücudu getirdik mi süremiz dolmak üzere. Yalnız bu işler aceleye gelmez. Bu işler kesinlikle aceleye gelmez. Şu kolunu da yapalım. Hemen şuradan ben uzuvlarını yapayım senin. Maşallah bunlar artık kol mu başka bir şey mi? Şuradan kırmızılarını kondurtayım. Bunlar sanki yani eşek şeyi üstünde kiraz pastası gibi bir şey oldu. Bence sana bu kadar yeter. Gel pantolonun rengi tutmayı versin gari. Zaten benim portrem birazcık sanki bana küçük geliyor ha? Octodad dur, ben senin antenlerini unutmuşum. Süremiz bitmek üzere. Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum ve ben bundan bir iki dolar mı hiç yakıştıramadım benim bu mükemmel iş.
Yo.
O, yo sana da yo. Hoş geldin yo. Dur bakalım sen de bu renk yok. Hemen bu rengi ver. Yeşille değiştirip bir ton açığını alıp senin şuradan neydi? Çekiç köpek balığı kafanı yapıp şuradan suratını da indiriyorum. Sanki birazcık kanvasımı düzgün kullanmıyorum gibi ama olsun. Olsun, herkes anasının karnından Bob Ross olarak doğmuyor. Yavaştan gözlerini ben seni şurada çekeyim. Katy Perry burnunu da yaptıktan sonra şuraya ben senin bir de ağzını, kesinlikle dünyanın en güzel ağzı olmuş olabilirsin. Şurada dişlerine kadar ben seni diş aralıklarına kadar yaptım. Herhalde yani Bob Ross benle şu an gurur duyuyor olabilir. Kalın fırçamı alabilir miyim? Birazcık fırçasal sıkıntılar yaşıyorum ama bunun sebebi tamamen işe yeni başlamış olmam. Şuradan ben senin kolunu da çıkartayım ama ne yazık ki yine kollarını sığdırtamıyorum ben senin. Tamam, ekranda kalan kadarıyla yapıvereceğim gari ama şöyle kandırmalık bir şeyler yapıvereyim. Hemen şuradan ben miximden birazcık şöyle maviyi boğup maviyi rengini tutturabildim mi? Kesinlikle best. Best, dünyanın en güzel. Şuradan apış arasını da yapalım. Şöyle bir apış arası da konduralım. <coughs> Birebir aynısı değil mi? Birebir aynısı değil mi? Ben birazcık filtre koymuşum Instagram kızı gibi, o yüzden rengi tutmamış. Sıfır dolar mı? Sensin sıfır dolar. Hi sana da hi dude. Dostum hoş geldin. Uzun, uzun süre olmuştu. İnsan çizmeye. Dur ben bu yeşili kullanırım. Beyazla seninle işimiz yok. Hemen beyazı şuradan yeşili koyup bir iki ton attırdıktan sonra gömlekten başlıyorum bu sefer çizmeye. Bu sefer farklı bir teknik kullanacağım. Gömlekten şöyle o eli indirelim hacım. Tamam, kesinlikle herhalde dünyanın en güzel gömleğini yaptık. Belki gömleğin üstünde şurada birazcık pepenk pepenk. Seni ben nasıl elde edebilirim ki renk?
Kırmızı, pembeyi nasıl yaparız biz? Şöyle değil. Mor ekleyelim biraz. Aa, rengi tutturamadık değil mi? Denk, de, denk. Çok uğraşıyorum tutturayım diye sanki tuttu. Sanki senin o koca kafanı ben yapabildim. Sürem yetmiyor olabilir ama ben inat ettim. Sanki senin kafanı yetiştireceğim. Yetiştireceğim. Şurada kaş göz niyetine al. Al. Al git. Gözüm görmesin seni pislik. Bir dolar verdin. Şuna bir dolar verdin. Yazıklar. Hoş geldin Dino. Denver hoş geldin. Senin rengin burada hazır olduğu için hemen ben senin kafanı attırdım şuradan. Gel bakalım. Oh Monami. Oh Jomapel. Kesinlikle mükemmel. Senin renklerin hazır olduğu için bu kesinlikle yapacağım en güzel ve en kolay portre olacak. Şuradan birazcık Elvis Presley saçını attırdıktan sonra hemen hemen gözleri istiyorum. Gözleri istiyorum. Bir ton açı, bir ton açı aldım. İnce fırçamla bakıyorum ve maşallah ağzında, maşallah şey ağzı. Jennifer Lawrence ağzı değil aslında. Julia Roberts demek istemiştim. Next, sen çok hızlı bittin be. altı dolar ben ama ben ben biliyordum bunu. Total earnings bence bu on numara benzemiş bu abim. Ben bunu ehliyete taksam koysam bu fotoğrafı şu abim yerine on numara iş yapar benim için. Birazcık zayıf yapmışım da. O şeyden dolayı kamera sana bir beş kilo eklemiş zannedersem. O yüzden. Hemen aşağı geçiyorum. Sen hele baş yap masterpiece ya bu benim için. Kesinlikle hele dudaklar birebir aynı. Bakışlar makışlar birazcık pantolonun rengi tutmamış ama olsun. Sen aslında sen de çok güzel benzemişsin. Köpek, çekiç köpek balığından kırma abimi. Burnunu birazcık düzgün yapmışım. Ben de senin çünkü burnunun o, o kazulet burnunun estetiğe ihtiyacı var. Sen de anlaşamadık. Sen de bir aramızda bir o sen o P C yaptın, aramızda bir seninle anlaşmazlık oldu. O bir de çok çirkin gülüyor, bir de böyle hmm, smile gibi gülmüş olmamış. Sen özellikle Denver yani başyapıtım başyapıtım. Kesinlikle yeteneklerimi gördünüz. Eren Ross karşınızdaydı. Benden bugünü bu kadar. Umarım eğlenmiş beğenmişsinizdir. Eğer ki daha fazla böyle oyun istiyorsanız ne yapıyoruz? Sizden gelenler köşesi için et Eren Minareci Twitter adresinden ihmal etmeyi, yani oyunları tavsiye etmeyi unutmuyoruz. Bu kadar. Bakalım benden bugünlük bu kadar. Umarım siz de eğlenmiş, beğenmişsinizdir. Ben çok eğlendim. Özellikle çizim yeteneklerim mükemmeldi. Bir ikinci bölümü gelir mi bilmiyorum. Çünkü daha değişik karakterler var. Bence gelmesin. Bence gelmesin. Yemin ediyorum tövbe Rabbim. Dur saçım düştü. Bob Ross mezarında ters döndü. Bu kadar. Gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Daha sonraki bölümlerde, hatta bölümlerde değil, isterseniz açın şu oyunu. Boş verin süreyi müreyi. Girin, benim fotoğrafımı çizin. Bana gönderin. Bekliyorum. Kendinize iyi bakın tekrardan. Daha sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.